Gogo. Aha arkadaşlar. Sizden buradaydınız. Gogo ne yapıyorsun kızım? Özlemişim ben seni Gogo. Tamam git hadi. Tamam git yemeğini ye. Değerli kardeşlerim. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Gelin şöyle bir tokalaşalım sizinle. Bayağı da tokalaşmıyorum. Arkadaşlar bugün aslında kümesimde rekor kırdık. Yıl bazında rekorumuz var. Onu sizlere paylaşmak istedim. Gurk tavuklarımız. Her yer civciv kaynıyor. Her yerden civcivler fışkırıyor. Her yerde bir tane gurk var. 7-8 tane gurkun arasında civciv ordusu kurduk. <laughs> Ve bugün sizlere onları göstereceğim. Hadi başlayalım. Harikalar Diyarı'nın gizlice gurk yatan, saçların altında civciv çıkartan tavuğu. Rekor bir çıkım yapmıştı. Altına koyduğumuz yumurtaların çoğunu çıkarttı. Bir tane mi ne çıkmamıştı herhalde, öyle hatırlıyorum. Ama bugün baktığımız zaman civcivleriyle güzel bir aile oldu ve hızlı bir şekilde hayvanlarını büyütebildi arkadaşlar. Böyle her zaman her yerde göremezsiniz. Peki bu süreçte en çok etki eden şeylerden, unsurlardan birisi ne? Tabii ki bizim bakımımız arkadaşlar. Şöyle bakarsanız civciv gelişiminden gelişemeyen civcivler var ama sonuç olaraktan parçalan igornimiz büyümüş. Ayam Cemal'de de sıkıntı var ama sultanlar bayağı bir gelişmeye başlamış. Annemizin keyfi yerinde, yakında anneliği bırakacağı çok belli. Tipinden, görünüşünden, bakışlarından belli. Ben anne olmayacağım dercesine bakıyor çünkü. Canım benim. Ben de seni zaten zorla anne edecek değilim. Ama biraz daha sabretmen lazım. En azından bir civcivlerin biraz daha büyüsün. Ondan sonra seni de dışarı salacağız tabii ki. Rekorlarımızdan birisi bu. 2, 4, 5, 6 tane civcivimiz burada var arkadaşlar. Hemen Ayam Cemal'lerin yanına geçmek istiyorum. Çünkü onlar da bizim için önemli hayvanlardan birisi. Şöyle şu tarafta zaten en büyüğü de burada. Şu an Ayamlar.
Bayağı büyüttü civcivlerini. Koskocaman oldu. Artık feriklikten çıktılar. Tavuk oldular abi. Tek sıkıntımız çok fazla horoz olması. Bir bakayım, göz gezdireyim. 1, 2, 3 tane rahat horoz var. Şu zaten en baştaki zaten horoz. <laughs> Tavuk belki bir iki tane olabilir burada. En fazla ikidir zaten. Aynen benim annem benim. Ayem Cemal annemiz çok iyi. Bu da güzel bir rekor kırdı. Altındaki bütün yumurtalar çıkarmayı başardı. Bu süreçte tabii ki bizden taraf ya bakamadı. Bir tane civciv falan kaybettik buradan ama diğerleri gayet iyi ve sağlıklı şu an arkadaşlar. Bu da bizi gerçekten mutlu ediyor. Umarım sağ salim hayvanların biraz daha yetişkin olur. Sonra da senin yerini alırız. Hayvanlarını sürüye karıştırmak nasip olur diye umut ediyoruz arkadaşlar. Değerli kardeşlerim, ikinci ve en güzel kafeslerden birisi de buraydı. Ve yine bir rekorla sizlerleyiz. Bu ara her yer gurk ve civciv fışkırıyor her yerden arkadaşlar. Harikalar Diyarı'ndan bugünü paylaşmak istedim. Tarihe atın. Bu kadar çok fazla gurk bir arada hiç olmamıştı bizim Harikalar Diyarı tarihinde. Çünkü hiç yatırmıyorduk biz. Bu yıl size söz verdiğimiz için bu kadar yatırdık. Hatta onunla kalmadık. Tokyo'da yatıyor. Daha Tokyo'nun da civcivleri çıkacak. Bir de bu katılacak. <laughs> Bu güzel zincire. Hiç aklımdan geçmezdi bu kadar civciv çıkartacağımız, bu kadar gurkumuz olacağını. Ya gurkumuz her yıl oluyordu ama civcivlere hiç yatırmıyorduk. Buradaki annemiz de yine sultanlarıyla 4-5 tane civcivi var. Hepsini full çıkarttı bu arada yumurtaların. Hiçbir tane fire vermedi. Yine çok güzel bir anne oldu Sultan Multan ama iyi bakıyor civcivlerine. Ve keyfi de çok da yerinde arkadaşlar. Bu da yine 3. kafesimiz ve en tatlı kafeslerimizden biri. Bunlar en tazeleri. En yenileri bunlar. Tokyo çıkınca Tokyo daha yeni olacak. Sonra bizim bir tane seramamız var arkadaşlar. Seramamızı da göstereyim. Seramamız da yine göz nuru. Bu da gizlice gurk düşmüştü. Hatırlarsanız bir video çekmiştim. Çıkarttığı sadece 2 tane civciv oldu. 2 yumurta vardı zaten altında ve 2 civcivi çıkarttı. Full çekti yani. %100 bir çıkım aldık. Ve kocaman etti civcivlerini. Büyüttü ya ya. Koskocaman olmuş civcivlerin senin. Ha? Aslanım benim. Maşallah. Sen ama çok güzel bir anne oldun. <laughs> Tamam, ben uzaklaşıyorum. Bu da yine kaçıncı kafesimiz oldu arkadaşlar? Bu da 4. kafesimiz oldu. Burada takılıyorlar. Zaten cüce oldukları için de bence gayet ideal bir ortam burası. O yüzden burada takılmaya bence devam etsinler. Şimdi yavaştan yine buradaki kafesimizi de kapatıyorum. Rekor biter mi Harikalar Diyarı'nda abi? <laughs> Rekorlara koşuyoruz. Ama harbiden hiç bu kadar fazla gurk tavuğuna bir arada bakmamıştık. Hiçbir sezon. Sırf sizler istediniz diye. Hatırlar mısınız? Hele daha geçen yılda. Gurklarla başım belada diye videolar atıyorduk. Başlıklar atıyordum. 10 tane gurk var, 20 tane gurk var. Gurkluktan bıktık. Artık anne olmasınlar, artık gurk düşmesinler diye videolar çekiyordum. Çünkü o kadar sıkılmıştık ki o yıldız bir de full makineye dolduruyordum yumurtaları ben çıkartıyordum.
Bu yıl makineye de çok attık ama genel olarak gurkların çoğusunu değerlendirdik arkadaşlar. Bütün gurklar yatıyor. Bilsem ki bıldırcın yumurtasını çıkartabilecekler. <laughs> Gurklara bıldırcın yumurtası koyacağım ama geçmişte denemiştik. Maalesef olmamıştı. Şimdi bir sonraki kafesimiz nere biliyor musunuz? Tabii ki karşıya geçiyoruz. Pamuğun yanına. Burada artık kalmadı. Tokyo'yu saydık zaten. Artık pamuğun yanına doğru gidebiliriz. Çünkü bir tane kaldı. Yok diyorsun daha fazla mı benim bu arada gurkum? <laughs> Gurkum çok da civcivim bu kadar değil. Bakalım. Son olarak pamuğun yanına gidelim. Yine yeni bir rekor. <laughs> Pamuk da çok güzel. Yıllar sonra verdiğimiz sözlerden tuttuk. Ha bu arada aramıza yeni gelen arkadaşlar bilmiyor. Bakın bura benim süs tavuğu ünitelerim. O tarafta da var ama bu tarafta daha ağırlıklı. Ve buradaki ünitem arkadaşlar en güzellerinden birisi. Şöyle pamuğa biz 2 yıl evvel söz vermiştik. Yeni gelen arkadaşlar bilmez aramıza katılanlar. Pamuk gurk düşmüştü bir kışın. Ben kışın yatırmamıştım pamuğu. Hava soğuk diye. Sonra pamuk bizden küstü. Dedim ben söz bir daha gurk düşersen kış olsa bile yatıracağım dedim. Onun üstünden 2 yıl geçti. 2 yıl sonra bu yıl işte bu yazın ilk defa pamuk gurk düşmeye karar verdi. Gurk düşünce de biz bunu buraya aldık. Koskoca bir kafes atadık kendisine. Bahçeli mahçeli şu an görüyorsunuz. Keyfince burada abi gurk düşebilirsin, civciv çıkartabilirsin diye söyledi kendisine. Sözümü tuttum. Başlıklı bir video attım zaten. Sözümüzü tuttuk ve yatırdık. Hayvanımız çok güzel bir çıkım aldı. Çok güzel hayvanlar ortaya çıktı. Şöyle arkada görüyorsunuz Türkanları. İki tane zaten. Biri çok fazla gelişkin olmuş. Diğeri yine hafiften küçük ama o da gayet iyi arkadaşlar. Peki burada fark ettiğiniz konu ne biliyor musun? Annemiz 3 yaşından fazla. Hiçbir tecrübesi yoktu. İlk kez gurk düştü, ilk kez yavru çıkarttı ve çok iyi baktı. Ben çok memnunum. İnşallah bu şekilde devam eder arkadaşlar. Çünkü pamuğun ben 3. 4. 5. kez gurkluğunu bekliyorum açıkçası. Çünkü böyle güzel anneler her zaman bulamazsınız arkadaşlar. Bu da bir rekordu. Koyduğumuz yumurtalarının bir iki tane boş çıkmıştı. Gerisini tamamen full çıkarttı işte hayvanımız. Yani dolu yumurta varsa yeter ki dolu olsun. Bizim gurklar lak diye çıkartıyorlar. Harikalar Diyarı'nın tarihinin rekortmenleri bu yılda. 2022 yılının en çok gurk tavuğu yatırdığım yıl ve en çok civciv aldığımız yıl. Bu kadar basit. Ve bu süreçte de ben çok mutluyum arkadaşlar. Bir sürü kafesimiz var. Bir sürü hayvanımız var. Şöyle bakın, ortada bir fidan var. O ceviz fidanı yıllardır aynı duruyor. Çünkü tavuklar sürekli didikliyor onu. <laughs> Cins tavukçuluğuna başladığım yıldan bugüne kadar 2016'da başlamışım. 2016'da sadece karışık sürümüz vardı. Ama ondan bu zamana dek bayağı bir hayvanları artırdık. Her yer hayvan doldu. Videolar çektik. Para kazanma videoları çektik. Yatırım videoları çektik. Hayvanlarımızla her gün haşır neşir olduk. Kurtlarımızı çektik, civcivlerimizi çektik. Bütün hayvanlarda bayağı bir ilgi gösterdik. Hayvan sevgimizi elimizden geldiğince insanlara yaymaya çaba gösterdik. Bugünlerde ise çok şükür bunu başardığımıza inanıyorum. Ve birçok arkadaşımız artık bir tavuk sever, bir hayvan sever ve sürekli böyle kümesleri olsun, tavuklarımız olsun isteyen kardeşlerimiz de doldu etrafımız. Umarım bu durum devam eder. Şöyle gün içerisinde geldiğiniz zaman hayvanlarınızın böyle bir köşede karınları tok bir şekilde kendilerini temizlerken izlemeniz, bütün o emeklerinizin karşılığını bu şekilde görmeniz sizlere bence dünyaları verir. Devlet memuruysanız, gece o devlet memuriyetinde bilirim ben o, babam çünkü öyleydi. O stresin altında, o günün stresinde bir sürü insanla uğraşmışsınız. Devlet işi zordur abi. Ondan sonra gelmişsinizdir evinize, kafa dinlemek istiyorsunuz. O çekyatta yatıp televizyon izlemek insanı dinlendirmez. İnsanı dinlendirecek şey ne biliyor musunuz? Hayvanlar. Gelirsiniz şöyle bakın, şu dipte bir tane uyuyan bir tane horozumuz var. Onu gördüğünüz zaman o gün içerisindeki bütün stresiniz zaten uçup gidiyor arkadaşlar. O hayvanın o farklı hal ve hareketlerini izlediğiniz zaman bütün stresiniz kaybolup gidiyor arkadaşlar. Yavaşça hareket ediyorum da uyandı kerata. <laughs> Aynen maşallah. Böyle elinizde küçücük civcivken koskoca büyümüş bir anne görmek, civcivleri olan bir anne görmek insanın bütün stresini ve sinirini alıp götürüyor arkadaşlar. Bunlara emin olabilirsiniz. Bizim pamuk dediğimiz hayvanımızı biz çıkarttık makineden. Küçücüktü. Büyüttük. Gelişti. Kocaman oldu. 3 yaşına girdi. Şimdi de civcivleri var. Yani elinizde avucunuzda tuttuğunuz bir civcivin büyüyüp anne olduğunu görmek sizlere <laughs> gayet yeterli bir deşarj veriyor. Şimdi Harikalar Diyarı ta orada başlamıştı. Bu videomda biraz <laughs> dram yapıyorum abi. Küçücük kümesti, koskoca bir kümes yaptık, üstünü kapadık. Tecrübe edindikçe, hastalıklar hakkında bilgiler edindikçe ve birçok konuda kendimizi geliştirdikçe kümes de büyümeye başladı. Bu tarafa bir kafes yaptık. O tarafa bir kafes yaptık. Buraya bir kafes diktik olmadı. O tarafa bir ünite diktik olmadı. Bir civciv ünitesi yaptık olmadı. Olmadı da olmadı. Hiçbir şey olmadı aslında. Hepsi halen daha yeni başlıyor. Maalesef son zamanlardaki biliyorsunuz ülkemizin durumunu. Bu krizli ortamlardan çıkabilmemiz için hep birlikte hareket etmeliyiz.
Böyle birbirimize kenetlenmeli ve yardım etmeliyiz arkadaşlar. Hayvan sevgimizi ne kadar çok genişletsek de ülkemiz ve milletimiz için de bu hayvancılığı geliştirebilmemiz için biraz daha üretken zekalara, üretken beyinlere ihtiyacımız var. Ben bir yerden sonra üretemiyor olabilirim ama belki alttan gelen bir kardeşimiz daha iyi üretim yapacak. İcatlar yapabilirsiniz bu hayvanlar üzerine. Bu tavuklarla eşleştirerek cins çıkartabilirsiniz. Kendinizce projeler oluşturabilirsiniz dedim ve videomuzu artık bitirelim. Çok konuştum, farkındayım. Ama bizimle olun, mutlu olun. Lütfen videolarımızı beğenin arkadaşlar. Çünkü algoritma için çok önemli. Hoşçakalın. Bay bay.